Arkadaşlar, Emin Askeri Malzeme sayfama hoş geldiniz. Ben Emin Erikan. Şimdi sizlerle beraber askere teslim olurken yanımda götüreceğim bir çanta hazırlayacağım. Ve beraber hangi ürünlere ihtiyacımız olabileceğini, neyin kaç adet gidebileceğini, nelere ne için ihtiyaç duyabileceğimizi anlatarak beraber bir çanta hazırlayacağız. Videomun sonunda da bu çantanın bugünkü şartlardaki fiyatını toplayacağım ve aşağı yukarı ne kadar bir maliyet çıkacağını beraber göreceğiz. Arkadaşlar, çeşitli boylarda, çeşitli gruplarda el çantaları, sırt çantaları ve valiz çeşitlerimiz var. Ben büyük boy bir tane çanta seçtim kendime. Çünkü her zaman fikriyatımdır ki bu çantanın yarısı boş kalsa kimse bunun hesabını soramaz. Ancak eşyamı çanta almazsa işte o benim için büyük bir problem olur. Büyük boy bir tane el tipi valiz seçtim. Sonrasında bir tane boyun cüzdanı alıyorum. Bir tane büyük boy bot boyası alıyorum. Çünkü küçük boyları yaklaşık 3 veya 4 günde bitiyor. Çünkü botun ebatı büyük olduğu için küçük boya bize yetmiyor. Bir tane bot keçesi alıyorum. Silikon tabanlık. Ayak tabanlarımızın zarar görmemesi için. Çünkü bota ayaklarımız alışkın değil. Hepimiz spor ayakkabı kullandığımız için botu ilk etapta çok yadırgayacağız arkadaşlar. Hatta dileyen arkadaşlarım topukları için vatka da koyabilir. Çünkü topuklarımız ilk etapta su toplayabiliyor. Ben de bir takım vatka koyuyorum yanıma. Ayak kokusu en nefret ettiğim şey arkadaşlar. Ve hijyen açısından da mantar oluşumunu önlemesi adına bir tane ayak spreyi koyuyorum kendime. Ki bunlar mentollü ürünlerdir. Yaz gününde bizi çok rahatlatır. Bir tane bot fırçası koyuyorum arkadaşlar. Bot fırçası hem ayakkabılarımızı boyamadan önce tozunu pisliğini atmamız için hem de üstümüzü başımızı kirlendiğinde, toz olduğunda, çünkü yatacağız, kalkacağız, spor yapacağız, sürüneceğiz. Bunları hemen fırçalayabilmek adına çok işimizi görecek. Ben diş fırçamı ve diş macunumu kendim koyacağım. Evet, askeriyede verilen çantada bu ürünler çıkıyor ama markaları çok hoş olmuyor. Mesela benim kendi tercihim mentollü Colgate ve nefesimi rahatlattığı için çok seviyorum. Kesinlikle ve kesinlikle diş fırçam kapaklı ve kapanabilir olacak. Çünkü hijyen açısından bunların kullanımı daha güzel oluyor arkadaşlar. En azından kapattığınızda dışarıyla teması bitiyor. Tıraş malzemelerime geldiğimde bir tane tıraş çantası kesinlikle olacak. Bunu almasam dahi bana aldıracaklar. Çünkü bunun içine köpüğümüzü, jiletimizi, tırnak makasımızı koyacağız ve sabahleyin aynaya giderken bu bizim makyaj çantamız olacak. Yine bir tane tıraş köpüğü koyuyorum arkadaşlar.
Tıraş kolonyamı alıyorum. Tıraş sonrası yüzümün güzel kokmasını seviyorum. Bir tane krem koyuyorum. Kremde tercihim yağlı krem. Çünkü ellerimiz çatlama yapacak. Toz, sıcak, kış döneminde soğuk. Ellerimize çok iyi gelecektir. Bir adet sabunumu alıyorum. Çünkü kendi sabunumu kullanmak istiyorum. Bir adet de el sabunu alıyorum. Sabunluğumla beraber. Çünkü bu sabunu kullandıktan sonra ıslak bir şekilde çantama koyamayacağım. Bu yüzden de bu sabunluğa ihtiyacım olacak. Bir adet tırnak makası alıyorum. Tırnak makasını daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Eğer girerken törpüsünü kendiniz kırarsanız iyi olur. Çünkü bunların törpü kısmı niyeyse yasak ve nizamiyede kırıyorlar. Arkadaşlar da biraz elleri sert olduğu için güzel kırıyorlar. Bir adet şampuanımı koyuyorum. Ben mentollü şampuanları daha çok seviyorum. Şöyle orta boy bir şampuan alıyorum kendime. Bir takım çengelli iğne alıyorum ki yatak çarşafıma takacağım bunu. Çarşafımın içinde yorganımın toplanmasını istemiyorum. Köşelerinden tutturduğunuzda çarşafınız topaklanmıyor ve siz de daha rahat ediyorsunuz. Islak mendil kesinlikle koyuyorum çünkü hijyenime düşkünüm. Özellikle insanlarla iç içe olacağız, tokalaşacağız, elimizde yiyecek, ranzaları tutacağız bilmem ne. Bir kere zaten teslim olduğumda muhtemelen o ranzayı komple silerim diye düşünüyorum. File seti arkadaşlar daha önceki videomda anlatmıştım. File setine orada çok ihtiyacım olacak ve bir takım set alıyorum. Kendime bir tıraş jileti alıyorum. Yedek başlık ihtiyacım olur mu acemi döneminde? İlla ki olur. Yedek başlığımı da koyuyorum. Zaten bunlar ortalama 1-1,5 hafta götürüyor. İki tane de yedek başlık koysam bu aldığım jilet beni bir ay götürür arkadaşlar. Banyo jileti. Bunları ben tek kullandığım için, kullanıp attığım için 6 tane koyuyorum ki beni acemilik boyunca rahatça taşıyabilsinler. Bir tane lif alıyorum, banyo lifi. Banyoda kullanacağım için. Not defteri alıyorum arkadaşlar. Özellikle de askerin cep not defterini tercih ediyorum ki girdiğimde alacağım eğitimler, tüfek eğitimleri, marşlar, İçinde hepsi yazıyor ve beni yazma derdinden kurtaracak. Sonundaki not kısmı ise benim işime yarayacak. Çünkü en azından bulunduğum bölüğün adresini, banka hesap numaramı yazmam gerekecek.
İki tane kalem koyuyorum yanıma. Hatta bir tane de işimi görebilir şu anlık. Bir tane kalem koyuyorum yanıma. Bir tane dikiş seti koyuyorum. Bu setin içinde bir tane yedek düğmem ve o anda işte koltuk altım yırtıldığında, omzum yırtıldığında işimi görebilecek kadar bir dikiş malzemesi var. Hani yırtık delip gezip acı laf yemektense işimi görür diye düşünüyorum. Bir tane bot kilidi alıyorum. Bir tane de çanta kilidi alıyorum. Dolap kilidi almıyorum çünkü acemilik döneminde dolaplarımızı kilitlememiz yasak. Denetleniyor dolaplarımız. Şu ikisi benim işimi görecek. Çünkü bu kilidi taktığımda sabah kalktığımda botumun numarası değişmemiş olacak ve hala ranzamın yanında duruyor olacak. Bunu da sivil çantama veya askeriyenin bana verdiği çantaya takarak içini kimsenin karıştırmamasını sağlayacağım. Kesinlikle çalınmaz ama yer değiştirebilir. Bir paket selpak koyuyorum. Özellikle cep selpaklarından tercih ediyorum. Çünkü bu lavaboya gittiğimizde tuvalet kağıdı olarak kullanacağız. Bayağıca işimizi görecek arkadaşlar. Şimdi bu malzememi şöyle bırakıyorum ve çamaşır çorap kısmına geçiyorum. Askeriyeden bana bir çanta verilecek. Askeriyeden verilen çantayı da yine önceki videolarımda anlattım arkadaşlar. Bu çantanın içerisinden 3 tane atletim, 3 tane donum ve 3 takım çorabım çıkacak. Ama ben bunlara ilave almak zorundayım. Çünkü sürekli terleyeceğim, sürekli içtima, sürekli eğitim ve her zaman yıkama şansım olacak mı olmayacak mı bilmiyorum. Muhtemelen günde bir veya iki kere atlet değiştiririm. Kendi adıma konuşuyorum. Bedenim olan atletten bir 5 tane yanıma koymak istiyorum ben. Ha, şu da var. Aslı esasında ben teslim olurken daha fazla koymuştum. Çünkü biraz bu konulara takıntılıyım ama her arkadaşımız olaya böyle bakmıyor. Ondan dolayı 5'er tane bize yetecek. 5 atletimi ve o çok meşhur olan 5 tane donumuzu koydum arkadaşlar. Bu dona takılmanıza bayılıyorum ama bu don, paçalı don. Çorabı çok fazla alıyorum. Hatta elimden gelse çuval götürürüm yanımda ama sizler için çorabı 10 tane yapacağım. Çünkü çorap başlı başına bir sıkıntı arkadaşlar. Mantar yaptırmaktan ayağımı çok korkuyorum.
Bir de kokulara takıntım var. Ayağımın kokmasını kimseyi mağdur etmeyi istemiyorum. 6, 9, 10 tane de yazlık çorabımı aldım. Bu arada bunu belirtiyorum. Şu an hazırladığım çantam yaz dönemi için teslim oluyorum. Yani şu an Haziran ayındayız. İşte Temmuz celpi için olabilir, Mayıs celpi için olabilir. Kış dönemlerinde içlik, eldiven, bere, boyunluk, kalın kışlık çoraplar. Bunlar için de dönemi geldiğinde sizler için bir tanıtım videosu çekeceğim arkadaşlar. Çamaşır grubumu ve çorap grubumu da ayarladıktan sonra bir takım kendime yedek havlu koyacağım. Orada bana verilen askeriyeden, devlet tarafından verilen çantadan bu havlular çıkacak. Ama ve lakin bunu bir hafta, iki hafta kullanacaksınız. Çok asıp kurutma şansımız olmayacak ve ister istemez koku yapmaya başlıyor. Bir takım yedek koymamızda fayda var. En azından onları yıkamaya gönderdiğimizde havlusuz kalmamak adına. Ve yine ben kendi adıma söylüyorum, bir tane yastık kılıfı koyacağım arkadaşlar. Evet, belki gittiğimde çarşaflar, yastıklar yıkanmış olacak ama benden önce onlarca kişi yatmış olacak orada. Belki hasretle bu yastığa sarılıp ağladı, gözyaşları aktı, ağzının suyu aktı, bilemem yani. Onun için ben kendi yastık kılıfımla gitmek istiyorum. Evet, şu anda malzemelerimi hazırladım arkadaşlar. Şöyle de yayıp size göstermek istiyorum. Eğer ışık problem oluyorsa yandan çekim alabilirsiniz. Şöyle bir çekim yapalım. Sonrasında da hesaplamak için bir ara verelim.
Evet, ihtiyacımız olabilecek tüm ürünleri koyduk. Şu anda sadece kol saatimiz eksik burada. Evet, çantamız hazır arkadaşlar. Çantamızın fiyatıyla başlıyoruz. File setimiz var. 5 alt 500 çamaşırımızı koyduk. 10 adet yazlık çorap koydum kendim için. Bir adet yastık kılıfı koydum. Bir tane el yüz, bir tane banyo havlusu koydum. Bir diş macunum ve bir diş fırçam var. Bir adet banyo lifim var. Bir adet kremim var. Bir adet tıraş malzemesi çantam var. Bir adet tıraş jiletim. 2 adet de yedek başlığım var. Bir paket selpağım var. 6 adet banyo jiletim var. Bir çanta, bir de bot kilidim var. Bir adet sabunluğum ve içinde bir adet de el sabunum var. Bir tıraş kolonyam ve bir tıraş köpüğüm var. Bir adet not defterim ve bir adet tükenmez kalemim var. Bir takım bot vatkam ve bir adet bot keçem var. Yine bir adet şampuanım, bir adet ıslak mendilim var. Bir adet ayak spreyim ve bir adet büyük boy bot boyam var. Bir tane boyun cüzdanım mevcut. Bir adet bot fırçam. Bir adet tırnak makasım. Bir dikiş setim ve bir takım da çengelli iğnem var.
Şu an için askere teslim olduğumda bana yetebilecek malzeme, acemiliğimi geçirebilecek malzemem hazır. Yine çantam dediğim gibi boşluğum kaldı. Yan kısımları hemen hemen hiç kullanmadım. Bunları da sivil götüreceğim eşyalarım için kullanacağım. Çünkü yanıma eşofman altı koyacağım. Bir adet sivil tişörtümü koyacağım. Bunlar için de yere ihtiyacım olacak. Ve bugün şartlarında bu çantamızın toplam tutarı 481 lira arkadaşlar. Ben malzememde farklı markalar da mevcut. Bu ürünlerin ucuzları da mevcut. Genelinde iyileriyle yapmaya çalıştım. Bu aşağı yukarı hesaplarınızı oynatır. Çamaşır sayısını arttırırsanız, azaltırsınız. Farklı markalar kullanırsınız. Bunlar sizin burada çıkacak fiyatınızı değiştirebilir. Ben yine hala söylüyorum. Fiyat vermemek için çok çalıştım ama çok istek, çok arz, çok talep geldi arkadaşlar. Bu bugünün şartlarında olan fiyatlardır. Yani bir yıl sonra bu videoyu izlediğinizde muhtemelen fiyatlar farklılık gösterebilir. Bunun altını tekrar çiziyorum. Arkadaşlar yine sorularınız olursa videomun altındaki yorumlar kısmına yazarsanız elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım sizlere. Kanalımı takip ederek, abone olarak bana destek verirseniz bu tarz askeri bilgi videolarıyla sizlere bilgi paylaşımında bulunmaya devam edeceğim. Yine Instagram sayfamız Emin Askeri Malzeme, Facebook Emin Giyim ve Askeri Malzeme. Kanalımızı takip ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.